Sayın Cumhurbaşkanım, talimatlarınızla Türkiye birincisi olan Bayburt Teşkilatı ile bayramlaşmak için buradayım. Sizi bekliyorlar. Müsaade ederseniz sesinizi mikrofona vermek istiyorum efendim. Veriyorum efendim. Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım.
Saygıdeğer Bayburtlu kardeşlerim, öncelikle Kurban Bayramınızı tebrik ediyorum. Rabbim nice bayramlara hayırlısıyla bizleri kavuşturmayı nasip etsin.
Amin.
Bayburt şu anda partimizin son seçimlerdeki bir nolu ili oldu. Tabii bu bizim için bir iftihar vesilesidir. İnşallah en kısa zamanda Bayburt'a bir teşekkür ziyaretinde de bulunacağım. Ve ilk ziyaretim Bayburt'ta olacak. Çünkü Bayburt bunu hak etti ve gerçekten bizleri çok çok mutlu etti, bahtiyar etti. Ve inşallah bunun arkasından tabii malum yerel seçimler geliyor. Yerel seçimlerde de aynı başarıyı sağlayacağınıza inanıyorum. Birliğiniz, beraberliğiniz bizim için çok ama çok önemli. Malum kurbanda Hazreti İsmail'in hassasiyeti, teslimiyeti bizim parti teşkilatlarımızın da birbiriyle olan teslimiyetinin bir nişanesidir. Ve Bayburt zaten bunu her zaman ortaya koymuştur ve bundan sonra da gösterecektir. Bütün mesele bir olacağız, beraber olacağız, iri olacağız, kardeş olarak yolumuza devam edeceğiz.
İnşallah.
İnşallah Gümüşhane Bayburt Havalimanı'nın bitişiyle beraber de bölge çok daha farklı bir duruma ulaşacak. Bundan böyle ta Trabzon'dan Gümüşhane'ye veya Bayburt'a değil, artık Gümüşhane ve Bayburt Havalimanı'yla hemen yarım saatte illerimize ulaşma imkanımız olacak. Ben tüm Bayburtlu kardeşlerimi Allah için seviyorum. Rabbim yar yardımcımız olsun diyorum. Ve sizleri tebrik ediyorum. Tüm ailelerinizle beraber sizlere selam, sevgi, saygılarımı sunuyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım, çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunarım efendim. Bir emriniz var mı efendim? Aleyhine ve aleykümselam efendim. Hayırlı günleriniz olsun, hayırlı bayramlarınız olsun efendim. Sağ olun.